Kripto Bilge'nin yeni bölümünden herkese merhaba. Serimizin bugünkü bölümünde Solana'nın kurucusundan bahsediyor olacağım. Kimdir, nerelidir? Öğrenelim bakalım. Solana'nın arkasındaki en önemli kişi Ukraynalı bilgisayar mühendisi Anatoly Yakovenko. Yakovenko'nun doğum yılı genelde bilinmiyor. Malum yaşını da hakkındaki diğer şeyler gibi gizlemeyi alışkanlık haline getirmiş. Ama ben tabii ki yoğun bir araştırma maratonundan sonra 1981 doğumlu olduğunu öğrendim. Benden kaçmaz. Nasıl ama Sherlock Holmes gibiyim değil mi? <laughs> İşin şakası bir yana, yaşı ne olursa olsun bunun bir önemi yok bence. Sonuçta güzel başarılara ulaştı. Bize de onu konuşmak düşer. Sovyetler'de büyüyen Yakovenko'nun 5 yaşından beri bilgisayarlara karşı yoğun bir ilgisi vardı. 11 yaşlarındayken daha iyi yaşam koşulları için ailesiyle beraber Amerika'ya yerleştiler. Anatoly'nin girişimcilik tutkusu ve üniversite yıllarındaki bilgisayar uzmanlığı sayesinde Linux yazılımının ilk sürümlerini oluşturdu. 1999 yılında Illinois Üniversitesi'nde bilgisayar bilimi okumaya başladı. Diplomasını 2003'te aldı. Aynı yıl San Diego'ya taşındı ve Qualcomm'da çalışmaya başladı. Çeşitli görevlerde yer alarak 13 yılının son 3 yılını tasarımcı olarak geçirdi. Daha sonra Mezosfer'de 10 ay boyunca dağıtılmış bir işletim sistemi kurmak için çeşitli çalışmalarda bulundu. Dünya genelindeki kripto ve merkezi olmayan finans dünyasının daha ulaşılabilir hale gelmesine öncülük etti. Blok zincirini insanların kriptografiye erişimini sağlayacak kısa yollu bir fırsat olarak gördü. Ay anlatırken ben yoruldum ya, beyni yorulmamışım hiç. Yakovenko Solana şirketinde CTO olduktan sonra Qualcomm'dan iş arkadaşı Greg Fitzgerald ile 2017'de Solana projesi üzerinde çalışmaya başladı ve 2020 yılında Solana resmi olarak kuruldu. Kurulmasından kısa bir süre sonra büyük yatırımcılardan yüz milyonlarca dolar destek aldılar. <laughs> Başarısı o yüzden yani. Anatoly, Solana'nın kurulmasından beri dijital bir değer olduğunu, hız için inşa edildiğini ve günde milyonlarca işlem yapan platformları desteklemek için ortaya çıktığını söylemekte. Böylece Solana'nın kısa sürede elde ettiği başarının tesadüf olmadığını söyleyebiliriz. Ay şiştim. Çok iş konuştuk. Biraz özel hayatını konuşalım, öyle değil mi? Mesela sualtı hokeyi oynamayı çok seviyormuş. Peki dünyanın yükselen kripto liderlerinden biri olan Yakovenko evli mi? Hadi bakalım. Kripto para dünyasında büyük başarılar elde eden Yakovenko'nun evli olduğunu öğrendik. Sadece kariyerinde değil, kendi özel hayatında da başarıya ulaşmış anlayacağın. Bak yine magazine girdi. Yazılım mühendisi Laura Skelton ile mutlu bir evliliği var. Röportajlarında hep kendini bir baba ve eş olarak tanımlıyor. Ay ne kadar romantik. Ay. Çiftin çocukları olduğunu da biliyoruz. Ama medyadan uzak tutmaya gayret ettiği için çok fazla bilgi sahibi olamıyoruz maalesef. Her şeyi gizliyor çünkü. Yani yaşını gizleyen adam bunları da gizler. Çift ilişkiye ne zaman başladıklarını açıklamamış hiç ama flört ettiklerini falan düşünürsek 12 Kasım 2013'te evlendiklerini de biliyoruz. Ne diyelim, mutluluğunuz daim olsun. Hep medyadan uzak bir aşk yaşamanız dileğiyle. Kripto Bilge'nin bu bölümünde sizinle Solana'nın kurucusu Anatoly Yakovenko hakkında konuştuk. Bakalım sırada kimi konuşuyor olacağız. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.